Fatih Şimşek düdüğünü çaldı. Sivas'ta mücadeleye Trabzonspor başladı. Maxi Gomez sağ tarafa, Markovic'e, Barda arkada, Markovic geldi. Lazar Markovic yerden bırakıyor. Manolis Siopis. Şimdi yerden Markovic'e, Markovic yerden gol! Lazar Markovic! Lazar Markovic atıyor. Yerden vuruyor. Topu ağlara yolluyor Markovic. Trabzonspor bir sıfır önde. İki maç sonra golle buluşuyor Bordo Mavililer. İşaret geldi. Erdoğan kaleye doğru gönderdi. Uğurcan. Uğurcan dokundu. Uzaktan denedi kaleyi Erdoğan. Samu Saiz ortayı yaptı. Kafa! Son anda bir müdahale. Ardından Uğurcan geldi o noktaya. Sonrasında itirazlar var. Kart gelecek. Kart gelecek, kırmızı kart. Kale önündeki müdahale. Kırmızı kart. Kırmızı kart geldi. Kale önünde yaşananların ardından kırmızı kart geldi. İtiraz istemiyorum diyor Bahattin Şimşek. İşaret geldi. Samu Saiz geliyor. Samu Saiz vuruyor ve gol! Ters köşe. Samu Saiz. Sivasspor beraberliği yakalıyor. Gol İspanyol oyuncudan Samu Saiz. Bu sezon üçüncü golü. Harisis. Samu Saiz. Saiz topu aldı. Hakan yanında, pas Erdoğan'a. Erdoğan Yeşilyurt. Erdoğan şimdi yerden orta dışarıya. Yatabare. Yeniden Gradel'le oynadı. Gradel. Max Gradel kaleye baktı. Gradel, Uğurcan. Ziya'ya pas. Gradel bomboş. Şimdi gönderdi ona. Bartra önünde. Max Gradel ceza sahasında, Gradel topu çekti. Yerde kaldı Gradel. Bahattin Şimşek pozisyona yakın. Devam dedi.
Erdoğan. Erdoğan dışarıya. Harisis diğer tarafa. Sağdan sola. Pas Gradel'e. Gradel. Max Gradel içeri doğru gönderdi. Erdoğan kafa! Gol! Erdoğan! Erdoğan Yeşilyurt. Sivasspor geriye düştüğü maçta öne geçiyor. Kafayla dar açıdan dokundu Erdoğan. Sivasspor iki bir önde. Gradel. Max Gradel. Gradel ortayı yaptı. Kafa Uğurcan. Son anda Uğurcan. Yine Goutas, yine Uğurcan. Erdoğan. Erdoğan yerden orta. Manolis Siopis stoperlerin önünde dokundu topa. Hamşik kaybetti. Harisis yerden Samu Saiz. Gol! Samu Saiz! Bir gol daha attı Saiz. Sivasspor üç bir yakalıyor. Savunmadan çıkarken yapılan top kaybı. Sivasspor üç bir yaptı. Samu Saiz. Hakan Arslan uzun bir top gönderdi Gradel'e. Gradel. Max Gradel ceza sahasına girdi. Gradel sola çekti. Gradel savunma. Murat Baruli. Erdoğan geldi. Erdoğan son çizgi. Şimdi yerden ortaya Yatabare Uğurcan. Çok klas dokundu Yatabare. Uğurcan'dan müthiş bir reaksiyon parmaklarının ucuyla. Erdoğan Yeşilyurt. Erdoğan önünde Denzil var. Yerden bıraktı Hakan'a. Hakan da bıraktı. Samu Saiz topu aldı. Topukla bırakıyor. Gradel dışarıya. Max Gradel. Bartra dokundu. Umut bıraktı Naci'ye. Naci. Bartra hücuma katılıyor. Bartra dokundu. Bartra gitti. Bartra sağa çekti. Marc Bartra topukla bıraktı. Şimdi kaleye doğru. Son anda Ali Şaşal Vural. Enis Bardi. Akıllıca bir vuruş. Ustaca bir vuruş ama çok iyi bir kurtarış. Şimdi Sivasspor hücuma kaldırıyor Harisis. Yerden Yatabare. Mustafa Yatabare. Yatabare, Yatabare Uğurcan. Uğurcan'dan bir kurtarış daha. Bartra iki oyuncu önünde. Ziya girdi araya. Şimdi Gradel'le geliyor Sivasspor. doksan artı üç. Max Gradel. Gradel kendine gitti. Ortayı yaptı. Gol pozisyonu, ceza sahası. Caicedo!
Caicedo oyuna girdi. Golünü attı Caicedo. Sivasspor dördüncü golü buluyor. doksan artı üçte. Gradel getirdi. Caicedo döndü, vurdu, gol attı. Gol Caicedo, dört bir. Sivasspor dört, Trabzonspor bir. Maç sona eriyor. Sivasspor, Trabzonspor karşısında dört bir kazanıyor.